Tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün şu Elm üç yüz yirmi yedi cihazını bir tekrar ele alalım istedim. Bu konuda bazı geri dönüşler oluyordu sizlerden. Cihazı aldık, aracımızda hiçbir şey göremedik ya da sadece R P M yani devir bilgisi görebildik. Ne bileyim ya da sadece elektrik bilgisi görebildik. Bunun haricinde aracın ekülerine erişemedik şeklinde bazı dönüşler vardı. Ben de diyordum herhalde ya araçtaki ekü farklı ya da modelden kaynaklı bir sorun var, uyumsuzluk vesaire problemi var ya da bunu kullanan arkadaşlar araçlarında tam olarak bunu doğru bir şekilde tanıtamadılar gibi düşünceler varken bir arkadaşımız konuya el atmış. Çok çok sağ olsun, ismi Göktuğ Köse. Yani bunun bu şekilde olması benim çok hoşuma gidiyor. Bu kanal benim kanalım değil arkadaşlar. Bizim kanalımız. Burada amacımız birbirimize yardımcı olmak, sizlerin de bana yardımcı olması. Gitmiş ilk başta bunun iki nokta bir versiyon denilen yeni olduğu iddia edilen ve bunun ben pazarlama tekniği olduğunu düşünüyorum. Bu versiyondan kendisi satın almış, aracında çalışmamış. Kaç model olduğunu da bakayım belirtmişti. Evet, iki bin dört model. Evet, aracı iki bin dört model Peugeot üç yüz yedi. Aracında çalışmamış. Daha sonra gitmiş bir de bir buçuk versiyon bir nokta beş olan versiyonunu almış ve aracında sorunsuz bir şekilde kullanmaya başlamış. Ben de bunun üzerine sizden gelen önceki işte sorunlar, problemler falan derken ve, e, Göktuğ Köse isimli arkadaşımızın bu keşfi üzerine bir araştırma yaptım. Ve bu cihazlarla ilgili olarak neler var neler yok bir görmeye çalıştım. Şimdi öncelikle benim e, cihazı bir sökelim. Benimki çok rahatlıkla geliyor. Şu antenine aldanmayın. Bunu sonradan ben yaptım. Daha uzun mesafede çeksin diye. Tabii kameranın arkasından ben ne kadar görebiliyorum. Bendeki bir nokta beş versiyon arkadaşlar. Bakın birkaç tane karttan oluşuyor. Umarım nettir görüntü. Üzerinde keşke sökebilseydik bir P I C entegresi var. P I C on sekiz mi diyordu? Tam olarak hatırlamaya çalışayım. Hatta kopya çekeyim, hatırlamayayım. Boş verin hatırlamaya çalışmayı. Neyse. Bir P I C entegresi var arada. Buna bağlı olarak, e, bu bilgiyi seri porta çevirip Bluetooth'a gönderen sanal, sanal bir Bluetooth serial port oluşturan bir modülü var. Gördüğünüz üzere üç tane kart var aslında. Üst üste montajı yapılmış. Herhalde iyi bir şekilde seçilebiliyordur. Elm üç yüz yirmi yedinin zaten görevi bizim, e, O B D protokollerini alıp bir seri bağlantıya çevirebilmek. Yani COM port deriz, serial port deriz, R S iki yüz otuz iki denir. R S dört yüz seksen dört vardı herhalde, R S dört yüz seksen beş vesaire vardı. R S iki yüz otuz iki benzeri ya da F D D, F D D T I konnektör de, F D D T I serial, e, çeviriciler vardır. Bunlara çevirebilmek. Buradan da işte Bluetooth vasıtasıyla biz kablosuz olarak bağlanmamızı sağlıyor. Bluetooth serial port oluşturuyor. Daha doğrusu virtual serial port, sanal bir seri port oluşturuyor.
iki nokta bir versiyonlarına baktığımızda ise benim internetten görebildiğim içlerinin açılmış hallerinde şöyle komik bir durum söz konusu. Hemen gösterelim. Yani ne kadar nettir, ne kadar seçebiliyorsunuz. Tek bir kart var arkadaşlar. Bir yandaki resme geçelim. Bakın tek bir kart var. İçerisinde bizdeki gibi bakıldığında şöyle, evet, birden çok bir kart göremiyorsunuz. Adamlar, Çinli amcalar bildiğiniz tek bir karta bunu gömmeye çalışmışlar. Ama anlaşıldığı üzere bazı şeyler ağızlarına yüzlerine bulaşmış. Zira hani çok bir yorum yapmak istemem ama şu tipte böyle alıp da sümüğünüzü yapıştırmışsınız gibi bir entegreyi ben yıllar önce doksanlı yıllarda çocukluğumdaki kullandığım el atarilerinde görürdüm. Yani yıllardan beri ben böyle bir şey görmedim. Adamlar iyice işi abartmışlar. Bilmiyorum, hani sahtekarlık da demeyeyim de çin çan çon işi olmuş. Böyle bir şey ben görmeyeli çok oldu. Bunu görünce şok oldum işin gerçeği. Bu şekilde iki nokta bir versiyonu. Bu sanki satışlarda algıda bir, e, seçicilik oluşturuyor. Algıda bizi bir kandırıyorlar gibi geliyor. Hani versiyonun iyi olması sanki daha iyiymiş gibi bir algı yarattığını düşünüyorum. Aslında gerçekte durum ne yazık ki böyle değil. Şuraya bir yere bu versiyon farklarını koymuştum. Açmıştım. Evet, aynen burada. Beraber bir inceleyelim. Neden böyle bir durumla karşılaşıyorsunuz? Bluetooth cihazı, Bluetooth O B D cihazı alıp da aracınızda birçok şeyi görmeyişiniz. Bakın, Elm bir nokta beşte adamlar Oğur demişler direkt. Bizim demişler. Ben de bunu bir, e, Elm satıcısının şeyinden buldum zira. Hatta şöyle daha geniş görür müyüz? Evet. Burada daha güzel gözüküyor. Hı hı. Desteklenmeyen bazı protokoller var arkadaşlar. Umarım görüntü netleşmiştir. Evet, net. Bakın. S A E J on sekiz elli P V M kırk bir nokta altı kilobaud demiş. Versiyon bir nokta beşte destekleniyor. Versiyon iki nokta birde ne yazık ki desteklenmiyor. Hemen altına geldiğimizde yine S A E J on sekiz elli V P, V, V P V diyelim ya da V P W on nokta dört kilobaud. bir nokta beşte desteklenmiş, iki nokta birde desteklenmemiş. Adamlar yeni versiyon çıkarttıklarında tutup da kırpma yapmışlar. İşte benim anlamadığım noktalardan biri bu. Yeni bir ürün çıkartıyorsunuz, yeni bir ürün piyasaya sürüyorsunuz ve eskisinden daha kötü oluyor. Ha, yıllardır bu kazığı yedik zaten, buna benzer kazıkları da. En azından erken uyanmış olalım. Yeni cihaz alacak olan arkadaşlar bu konuda dikkatli olsunlar. Lütfen bir nokta beş versiyonunu alsınlar. Ahan da yenisidir diye. Yani Peugeot kullanıcılarına sesleniyorum buradan. Peugeot üç yüz yedi kullanıcılarına.
Aman işte yeni versiyon daha iyidir diye düşünerek gidip de arkadaşlar paranızı iki nokta bire yatırmayın. Ha aldıysanız alet bir kenarda duruyorsa da iade edin, bir nokta beş versiyonunu isteyin. Sorun aracınızdan kaynaklı değil, sorun bazı araçların L M üç yüz yirmi yedi uyumsuzluğu değil, aldığınız ürünün uydurukluğundan mı diyelim artık. Yani uydurukluğu da demek istemiyorum ama yeni ürün adı altında işte bizlere iki nokta biri kakalamışlar. Tıpkı vakti zamanında, e, konuyu uzatmak istemem ama tüplü televizyonlardan bizi vazgeçirip de on beş bine bir hatta sonsuz kontrast verebilen tüplü televizyonlardan bizi vazgeçtirip önümüze uyduruk beş yüze bir kontrastlı olan L C D'leri koyup arkasına da vay efendim bak dinamik kontrast koyduk, bir buçuk milyona bire çıktı, bilmem neye çıktı. Ya arkadaş sen o L C D'den önce zaten ben on beş bine bir kontrast görüyordum. Benim canım yüz hertz tüplü televizyonumda. Sen L C D televizyonu bize kakaladın. Tuttum beş sene boyunca vay dedim bu beş yüze bir. Biz bunu bine bire çıkarttık. İşte bin beş yüze bir yaptık. Yahu benim yıllardır kullandığım tüplü televizyonum zaten on beş bine bir minimum kontrast veriyordu alet. Hatta sonsuz da renk, e, şeyi vardı. Renk paleti vardı. Neredeyse sonsuz renk olarak. Evet. Durum bu şekilde arkadaşlar. Çok fazla konuyu çarpıtmayalım. Bununla ilgili olarak sorun yaşamamanız için lütfen ve lütfen cihazlarınızı almadan önce bir nokta beş versiyonu mu değil mi bunu bir anlamaya çalışın. Yani bakın bendeki bir nokta beş versiyonu, şu anteni bir eleyelim, netleştirelim. Her şeyi ayrı ayrı bende. Bluetooth modülü ayrı, kendisinin Elm modülü ayrı, Elm'deki işte bağlantıyı seri porta çeviren modülü ayrı. üç adet kart var üst üste. Diğer cihaza baktığımızda ise şöyle. Göründüğü üzere tek bir kart var. Başka bakayım. Evet, bulabildiğim bir de bu var. Versiyon iki nokta birin farklı bir, e, imalat şekli. Göründüğü üzere yine tek bir kart üzerine neredeyse adamlar her şeyi çakmışlar üzerine. Ve Bluetooth anteni de aynı kartın üzerine gözüküyor. Tek bir kart var. Ben bilmiyorum. Bu tarz ürünlerde her daim her birinin farklı bir modül olması daha iyidir düşüncesindeyim. Birbirlerinden bağımsız olmalı. Tutup da bir R F olan bir cihazla, e, serial port verebilen, ne bileyim bir, e, M C U diyebileceğimiz bir cihazın aynı kart üzerinde olmasını hiçbir zaman doğru bulmuyorum. Çünkü bunlardan biri problem çıkarttığında hepsi problem çıkartacak. Hepsinin pozitifi ortak, negatifleri ortak, toprakları diyelim yani ground diyelim. Aynı kart üzerinde çok doğru bir durum değil. Herhangi bir tanesinden kaynaklı olan enterferans diğer cihazları etkileyecek. Tıpkı neylerde olduğu gibi Bluetooth, e, kulaklık alıcıları mı diyelim, Bluetooth Ses aktarım cihazlarında olduğu gibi bunu yaşıyorsunuzdur. Birçok Bluetooth'lu ses aktarım cihazınızda ne yazık ki seste parazitler duyuyorsunuzdur. Çünkü adamlar line-in'deki, e, toprakla aletin Bluetooth cihazının beslemesinin toprağını aynı tutmuşlar. Siz de çok çok ahım şahım iyi bir beslemeyle bunu beslemediğinizde, parazitleri olan bir elektrikle beslediğinizde, ne bileyim bir adaptörle vesaireyle cazur cuzur şeyler duyuyorsunuz. Durum bu şekilde arkadaşlar. Buna dikkat edin diyorum. Bunu başka türlü nasıl anlarsınız? Hadi bir, e, şey programı üzerinden, O B D hata kodu okuma programı üzerinden bunu aracımıza bağlayıp bir görelim. Bir versiyon okumayı deneyelim. Bakın şimdi arkadaşlar, e, Torque programı bağlandı. Torque programı bağlandıktan sonra şurada adaptör durumumuz var. Umarım net bir şekilde gözüküyordur. Biraz daha zoomlamayı deneyelim. Evet, gözüktü. Bakın şurada aşağıda adaptör versiyonu görüyorum. Biraz yukarı alalım. Aynen. Üzerine tıklanıyor mu? Tıklanmıyor. Adaptör versiyonunda umarım yeterince net gö-, görebiliyorsunuzdur. E L M üç yüz yirmi yedi versiyon bir nokta beş yazılı. Hemen üzerinde de zaten işte O B D iki, R S iki yüz otuz iki Interpreter şeklinde bahsettik ya az önce de, bunlar O B D'den bize, e, anlaşılabilecek bir komport, e, seviyesine çeviriyor. Serial bağlantıya çeviriyor. Evet, aynen R S iki yüz otuz ikiymiş. Güzel, tahmin ettiğim gibi. Ben de bunlara bakmayalım çünkü bayağı bir zaman oldu. Her şeyin bağlandığını falan söylüyor. Bunu başka programlarda da bu şekilde görebilirsiniz ve aynen öyle. K B P Fast I S O bin dört ne? on dört bin iki yüz otuz dört K B P Fast protokolüyle şu an biz haberleşme yapıyormuşuz aracımızla. Yani bazı protokolleri ne yazık ki, e, şeyimiz desteklemiyor. Alacağınız iki nokta bir versiyon olan cihazlar desteklemiyor. Bir de E O B D Facilia üzerinden aynı durumu bir denetleyelim. <clears throat> E O B D Facilia bağlanmış durumda görüyorsunuz. Hatta Bosch M E yedi nokta dört dörde de bağlanmış durumda. Aracılarımız, araçlarımız seçili durumda. Buradan Eküle'ye gidiyorum. Şurada arayüzü görüyorsunuz. Umarım net bir şekilde okunuyordur. Ne yazık ki E O B D Facilia'yı yatayda kullanamadığımız için mecbur tableti diktik. O şekilde göstermeye çalışıyorum. Arayüz dediğimde bakın yukarıda şöyle E L M üç yüz yirmi yedi versiyon bir nokta beş. Bunun sayesinde biz aracımızdaki her şeyi görüyoruz. Fonksiyon testi dediğimizde işte ne, ne kadarını görebildiğini, neleri okuyabildiğini. Bakın zaten tek tek şu an sayıyordu. Kaçırdık. I S O diyor, C A N diyor, bilmem ne diyor. Kaçta kaçını, yani E O B D Facilia'daki protokollerden kaçta kaçını aracımızdan öğrenebiliyoruz. Bunların bilgisini de görebiliyoruz. Bakın yetmiş beşte altmış sekiz sonuç diyor. Güzel bir rakam.
iki nokta bir alan arkadaşlar bunu da bir deneyebilirler. Hatta iki nokta bir alan arkadaşımıza ben bu konuyu da bir soracağım. Bunu da bir denesin bakalım. Bizim elimizdeki cihaz aracımızla ilgili olaraktan verilerin yetmiş beş tanesinden altmış sekiz adedini rahatlıkla gösteriyor. Çok çok iyi bir rakam. Şimdi insanın aklına şu geliyor açıkçası. yetmiş beşte yetmiş beşi acaba sadece şeyde mi göreceğiz? P P iki binle mi göreceğiz? Yani P P iki binle bu aracın arasındaki fark altı üstü yedi mi? Çünkü yedi tane sensörle ilgili olarak bilgi alamıyoruz. Sensör ya da arıza kodu alamıyoruz biz E O B D Facilia ile L M üç yüz yirmi yedi kullanırken. Karşımıza bu şekilde bir şey gelecek. Neymiş? Atip B on beş diyor. Mitsubishi'lerle ilgili olarak e, mevcut değil diyor. Bu komutlar mevcut değil diyor. Yani bu şekilde de bu cihazınızın e, versiyonunu doğrulama şansınız var. Eğer ki elinizdeki versiyon iki nokta bir ise bunu iade edip bir buçuk versiyonunu alın. Hani kutunun üzerinde yazmıyor ne yazık ki. Tekrar söküp baktığımızda bakın ne yazık ki herhangi bir bilgi yok versiyonla ilgili olarak kendi üstünde. Hani ben de şans eseri aldım. Gerçi ben bunu alalı on yıl oldu. on yıl öncesi büyük ihtimal versiyon bir buçuk vardı ve ben de şans eseri bir buçuğunu aldım. Ama gördüğümü hatırlıyorum. Yeni versiyon falan filan bir sürü anlatıp duruyorlardı. Bir tarihte bir heveslendim. Acaba yeni versiyonda daha fazla bir şeyler mi görürüz diye. Hayır arkadaşlar, ne yazık ki durum yeni versiyonu daha da kötü olduğu yönünde, daha eksikler olduğu yönünde. Ha belki aracımız iki bin on dokuz iki bin yirmi model, ne bileyim iki bin yirmi bir model olsaydı bir buçukta göreceğimizden daha fazla şeyi belki iki nokta bir versiyonunda görürdük. Ama bizim araçlarımız için, Peugeot üç yüz yedi için ne yazık ki versiyon iki nokta bir çok da etkin bir alet değil. Hatta e, aldığım feedbackler doğrultusunda hiçbir işe yaramadığını, hiçbir eküye bağlanılamadığını benim gördüğüm gibi burada şöyle açalım, dört tane ekü bilgisini göremediklerinden bahsediyor arkadaşlarımız. Bakın versiyon bir buçuk varken biz burada heh, netleşti. Cayır cayır dört tane ayrı e, ekü görüyoruz. Aslında dört ekü değil, burada iki ekü var. O B D'nin, pardon, motorun O B D'si ve imalatçı firmasına ait olan, şanzımanın O B D'si ve üretici firmasına ait olan kodlarını görebiliyoruz. Ve bununla da beraber şu sorun kodları konusunda da bir hatırlatma yapmak istiyorum size. Aracınızda hata kodu olması demek aracınız hatalı demek değildir. Bunu altını çize çize belirtiyorum her defasında. Örnek olarak eğer canlı canlı gelen bir arıza varsa, ciddi bir problem varsa durum kısmında göreceksiniz. Bakın bir tane sorun kodu altta gözüküyor. Normalde sıfır sorun kodu diyor. En son bir, bir tane hata kodu gelmiş. Bununla beraber motor, motor mil lambası herhangi bir şekilde yanmıyor. Bununla ilgili olarak da bir bilgi yok ortada. Oku dediğimde bir sürü hata göreceğim. Ama bunlar Bakın araçta şu an için olan hatalar değil. Bir tarihte bir hatayı almış, hafızasına kaydetmiş. Yani böyle şeyler gördüğünüzde aracınızla ilgili olarak korkmayın. Benim aracım hatalıdır demeyin. Benim aracımda bu hataların hiçbiri yok. Vakti zamanında gelmiş araç bunu kaydetmiş. Hep bu konuda sizden geri dönüşler alıyorum. Aracımda şu çıktı, bu çıktı, bilmem ne çıktı, ne yapalım? Şimdi ben bunlara uyacak olsam arabaya nereden baksanız iki üç bin lira para gömmem lazım. Yani klima sensörünü değiştirmem lazım. Bunu beraber söktük önceki videolarda. Söktüğümüz için hala arıza burada gözüküyor. Hafızasında kaydetmiş. O sensör arızalı değil, klimamız çalışıyor. Gaz pedali, gaz, e, kelebeğimizle ilgili olarak, pozisyonuyla ilgili olarak şeyler var, hatalar var. Throttle ile ilgili, işte gaz, gaz kelebeği ile ilgili. E, şamandıramızda işte yakıt şamandırası, yakıt seviye şamandırası ile ilgili olarak bir hata gözüküyor. Yani ben eğer buradaki gördüğüm hataları götürüp de bir oto tamirhanesinde okutturup da hadi bunları değiştirelim desem ben iki bin üç bin liradan aşağı kurtulamayacağım. Bunlar arıza, hata değil. Bunlar bir defaya mahsus bizim yaptığımız tamiratlardan kaynaklı aracın eküsüne kaydolmuş olan arızalar. Ha bunları şu an bu programla silemiyorum. Program ücretli bir program. Bazılarını Torque programında görüyorum. Torque'dakini silebiliyorum. Şimdi yarın bir gün P P iki bin geldiğinde özellikle ben böyle bu hataları saklıyorum. P P iki bin ile bunun arasında ne fark göreceğiz? Bunu öğreneceğiz. Yani şu an ben burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane hata görüyorsam Bosch M E yedi nokta dört dört eküsünde bakalım P P iki bin ile bağlandığımızda kaç tane göreceğiz? Eğer bunlarla aynısını görürsek üzerlerine tik atacağız. Diyeceğiz ki arkadaşım L üç yüz yirmi yedi cihazıyla otuz liralık kırk liralık bir cihazla da neredeyse biz hata okuma konusunda, arıza tespiti konusunda P P iki binin yapabildiği birçok şeyi yapabiliyoruz diyeceğiz. Ve bu durumda da boş yere gidip de hepiniz bir P P iki bin almak zorunda kalmayacaksınız. Ha, tabii bunu üstüne çizerek söylemek gerekiyor. L üç yüz yirmi yedi e, aracınızda belirli modifikasyonlar yapmanıza izin veren, ne bileyim, e, bu el gazı diyelim, cruise kontrol diyelim, hız sabitleme sistemini falan aktif etmeye yarayan bir cihaz değil. Bu aracınızda herhangi bir sistemde değişiklik ya da program yazmaya yaramaz. Sadece arızaları gösterir. Sadece arıza kodlarını görürsünüz. Bunları yine yorumlamak bize ait. P P iki binde de aynı durum olacak. P P iki binde de bir hata okuduğumuzda aha da la bu bozukmuş gidelim de iki bin lirayı biz buna gömelim demeyeceğiz. Bu hataya düşmeyin. Aracınıza hatalar çıkabilir. Önemli olan o hatanın sürekli gelmemesi. Bu sorun kodu gelmiş gitmiş. Bakın bu kalıcı hatalarla geçici hataları bir ayırt edelim. Benim aracımda kalıcı olarak arada bir gelen hata yirmi bir doksan bir hatası. Niye? Çünkü halen araca gidip de bir şey ayarı yaptırmadık. L P G A F R ayarı yaptırmadım. Araca yüke bindirdiğim zaman bu hata geliyor P yirmi bir doksan bir.
Ama şu an burada görmeniz demek araçta bu hata var demek değil. Çünkü araç çalışmıyor bile şu an. Motoru çalışmayan bir arabada böyle bir hata kodu okuyoruz. Bu permanent, kalıcı bir hata değil. Bu bir, bir kez mahsus almış hatayı hafızasına kaydetmiş, haberin olsun diyor. Heyecanlanmayın yani aracınızda hatalar gördüğünüzde. Akü kutup başını bile sökseniz aracınız bir sürü saçma sapan hata verecektir. Crank milinin sensörünü sökseniz yine hata verecek. Gibi gibi düşünelim. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bu L üç yüz yirmi yedi cihazla ilgili olarak böyle bir video yapmayı gerekli olduğunu gördüm. Çünkü çok fazla bu konuda hem geri dönüşler oluyordu hem de sağ olsun bir arkadaşımız, buradan Göktuğ Köse isimli arkadaşımıza çok teşekkür ederim. Tekrar teşekkür ediyorum kendisine. İki cihazı da alıp denemiş, yılmamış. Yani en başta iki nokta bir cihazını almış, aracında çalışmadığını görmüş ve denemek için bir nokta beşi de almış, denemiş. Bizim yerimize çok güzel bir test gerçekleştirmiş. Sayesinde bu videoyu çekiyoruz. Yoksa ben de elimdeki bir buçuk gözüküyor, ediyor işte, problemsiz çalışıyor diyerek bu durumdan haberim olmayacaktı ve yaklaşık olarak bin iki yüz kişiye ulaşmışız. bin iki yüz kişi de boş yere belki gidip iki nokta bir cihazını alıp bu O B D'de hata kodu okuma işlerinde küsecekti. Bir daha da eline atmayacaktı. Böyle bir durumdan hepinizi, böyle bir olumsuzluktan ya da hevesinizin kırılmasından hepinizi kurtarmış oldu kendisi. Kendisine tekrar teşekkür ediyorum. Ve aynen söylediğim gibi cihazınız hata kodları okuduğunda rehavete kapılmayın. Araçta o cihaz bozuk demek değildir. Yani bunu da artık üstüne basa basa kaçıncı defa söylemem gerekiyor bilmiyorum. Çünkü hata kodunu okuyan abi şu cihazda hata var gözüküyor, ne yapayım, değiştireyim mi? Hemen böyle bir e, korku filmi sahnesi yaşadığını görüyorum. Yani çaydanlıktan tarif verelim. Çaydanlıktaki çayın soğuk olması demek çaydanlığın bozuk olduğu anlamına geçmiyor arkadaşlar. Ya çaydanlık çalıştırılmamıştır ya da çaydanlığın fişi takılı değildir. Bir şey çalışmıyorsa bozuk anlamına geçmez. Niye çalışmadığını keşfetmemiz gerekiyor. Tıpkı benim aracımda karşılaştığım durum gibi. Bir yıl boyunca ben aracımdaki dört nolu enjektörün bozuk olduğunu zannediyordum. Vakum sorunlarını çözünce enjektörün arızalı olduğunun bilgisi de kayboldu gitti. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olup zili açarsanız sevinirim. Daha çok kişiye ulaşması açısından da arkadaşlarınızla paylaşmanızı öneririm. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.